Öncelikle ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin. Ramazan Hoca yapılan suikast Türkiye halkına yapılmış bir suikasttır. Çünkü burası İslam ülkesidir. İslam'a yapılan bir suikasttır. Ve insanları öldürerek İslamiyet'i kimse yok edemez. Kur'an-ı Kerim'i ancak yok ederseniz İslamiyet'i kendinizce yok etmeye çalışabilirsiniz. Kur'an'ı da hiçbirinizin gücü yetmeyeceğine göre bu tür vahşilikten, zalimlikten ve iğrenç ırkçılıktan vazgeçiniz artık. Milyarlarca Müslüman var, milyarlarca İslam vardır. Ne buna sizin gücünüz yeter, ne de sizin haddinizdir. O Ramazan'a atılan bıçak bütün İslamiyet'e atılmıştır. Ben Müslümanım diyen, ümmedim diyen herkese atılmıştır. Ve bunun da peşini İslam olarak, Müslüman olarak bırakmayacağız. Ve bunun da arkasında duracağız. Bir Ramazan giderse bin değil, milyarlarca Ramazan olur. Bunu da iyi bilin.
Size tane tane açıklayacağım. Kul de ki diyor. İnne gerçekten şüphesiz. Salate ve nusuki ve mehyaya ve memati. De ki Hazreti Muhammed'e hitaben ve sana bana bu Kur'an'ı muhatap alan, inanmak isteyen her insana de ki namazım, ibadetlerim, hayatım, ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. İyiliği benim için yapma. Niye biliyorsun? Ben sana bir örnek vereceğim. Bir iş yerinde sen işçiysen, bir iş yapıyorsan, o işi kimin için yapıyorsun? Patron emrettiği içindir. Patron emrettiği içindir. Ve o işi, o iş yerinin kurallarına göre mi yapıyorsun, kafana göre mi? Allah da bu dünyada bir fizik kanunu, bir kimya kanunu, bu biyoloji kanunu, bu astronomi kanunu.